Değerli arkadaşlar, Türk-İş 1 milyon işçisinden bu darbenin sonuna kadar karşısında. Bu ülke kimsenin babasının çiftliği değil. Herkes bayraklar elinde sabaha kadar ya burada ya valiliğin önünde olacak.
Arkadaşlar, yeni otobüsler geliyor. Lütfen 10 dakika içinde bu otobüsler bir kısmını destek etmemiz lazım. Bakın arkadaşlarımız gitti. Valiliğe girdiler. Şu anda onlara destek ihtiyacı var. Biraz sonra otobüsler